Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars detay videosuna hoş geldiniz. Bugün detay videosu olarak e, bayağı bir detay videosu size göstereceğiz, göstereceğim arkadaşlar. Heh, tamam. Arkadaşlar detay videolarında e, ilk search'ten başlayacağız. Search. Şu search'e bakın bakın arkadaşlar. Arkasını çevirdiğinizde şu arkada böyle e, şeylerini görebiliyorsunuz. E, nedir o? Robot demirlerini falan işte görebiliyorsunuz. Arkadaşlar onları. İlk detayımız buydu. Şimdi ikinci detayımıza geçelim arkadaşlar. İkinci detay da şu tıknaz Darryl'le alakalı. Nerede Darryl'ımız? Heh. Arkadaşlar evet, tıknaz Darryl bende var. Şu arkasında şu işaret var ya arkadaşlar. O işaret bir emoji olarak verilmiş. Şimdi bir bakalım. Ee, o emojiye. İlk bir. Heh. Bakalım bende var mı? Yok arkadaşlar bende ama emoji olarak varmış. Şimdi öbürkü detay. Ee, arkadaşlar güç ligindeki şu sekiz bit verilen biliyorsunuzdur. Ee, bir bakalım. Bakın bu var ya arkadaşlar. Var demirbaşı sekiz bit kıyafeti veriyor. Bunun arkasında bakın şurasında bir tane kedi kediye benzer bir şey var. Yani oyuna kedi geleceğini söylüyor. Arkadaşlar bir de e, size şunu göstereceğim. Dostluk maçında girelim. Nerede? O modumuzu bir bulalım arkadaşlar. Ha, e, kuşanma modundaydı. Bakayım. Heh, arkadaşlar bu botları bir silelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. Şimdi bakalım yüklensin. Heh. Arkadaşlar şurada bakın. E, durun ya, yanlış oldu. Heh. Arkadaşlar şuraya bakın. Burada bir tane e, göz var. E, nedir o gözün? Burada sarı bir göz var, görüyorsunuzdur. O kedi gözü arkadaşlar. E, şeyde gördüğünüz gibi kedi gözü. Bir tane daha bir yerde kedi var. Hemen onu gösterelim. O kedi mi bilmiyorum. Yılan mı? Hemen bakalım nerede? Hesap bir şurada galibaydı. Ee, bakalım hangisi?
Yok, burada yok galiba. Evet. E, soygundu galiba. E, böyle şey, neyse arkadaşlar. E, o map böyle neyse. Şimdi girelim. E, başka detaylara bakalım. Arkadaşlar şimdi Edgar'ı biliyorsunuz. Edgar'ı biliyorsunuzdur. Şimdi Edgar'a bir geçelim. Nerede Edgar? Heh. Lan Edgar'a bu. Heh, burada. Ee, şimdi bir Brawl e, Talk'a bakacağım arkadaşlar. Brawl Talk'ta e, ama şimdi bile bakabiliriz. E, girelim. Benim modlarımdan girelim var. Nerede? Bak nerede ya o benim modum? Bu mu? Buydu galiba, bakalım. Heh, evet, buradan biraz kutu toplarız. Kutuyla alakalı arkadaşlar. Şu botları silelim he. En fazla iki kişi mi ya? Gel bari. Alırım. Almayacağım. Arkadaşlar şimdi e, bakın şöyle e, ilk Edgar geldiğinde ilk kutuyu vurduğumuzda can bize geliyordu. Bir sen vur bana, vur vur vur. Heh. İlkten kutuya vurduğumuzda can geliyordu ama onu kaldırdılar. Şimdi adamlara vurduğumuzda bize can geliyor. Sen de gel ya. Allah öldürdü. Şimdi adamlara vurduğumuzda bize can geliyor arkadaşlar. Şimdi öbürkü detayımıza geçelim arkadaşlar hemen. Arkadaşlar öbürkü detayımızda şu map'e girelim. Hemen kapat ya şunları da. Heh. Bu map'te arkadaşlar. Heh, açıldı sonunda. Bakın arkadaşlar bu map'te. Heh, tamam. Bu map'te arkadaşlar şurada kırmızı bir ışıklar var. Kırmızı ışık yanıp sönüyor. Bu yardım işareti olabilir, yardım işareti. Ama şu Tara'nın pazarı modunda nerede o mod? O modu kaç saattir arıyorum, bulamıyorum arkadaşlar. Heh, burada sonunda mor cennet midir? Hızlat falan işte seç. Şöyle sil sil. Evet. Başla. Evet arkadaşlar burada da bir tane yardım edin işareti olmalı. Bakalım bakalım.
Bu map'i ilk defa görüyorum ya. Yeni geldim. Dur arkadaşlar şunu. Lan Allah ışınlandık. Çok kötü heyecanlı. Çok çok çok. Şöyle. Şöyle gidelim. Arkadaşlar şunu şöyle bir çekeyim ben. Heh sonra. Heh arkadaşlar burada. Bakın bakın. Şu, tam şura. Şurada kırmızı ışık yanı sönüyor. Gördüğünüz gibi. Bu e, yardım işareti olabilir. E, bu da öbürkü detayımızdı. Şimdi öbürkü detaya geçelim. Şimdi arkadaşlar elmaslar yeri var ya. Oyunumuz Türkçe. Burada e, bir yazılar yazıyor. E, elmas dükkanında savaş kutuları, yeni kostümler ve başka şeyler almak için e, böyle böyle işte bir şeyler yazıyor. Ama şimdi e, bir dil yaparsak onda değişik şeyler olacak. Bakın. Hangi dilmiş o? Ha bu. E, girelim. Bu dile. Evet. Evet arkadaşlar oyununa girdik. Böyle garip e, grup yazılar yazıyor. Şimdi elmaslar yerine gireyim. Aha arkadaşlar bakın. Burada sıfır beş beş diye yazılar var. Onlar var. Arkadaşlar bugünkü detay videom da bu kadar olsun. Öbür e, bir öbürkü detay videolarının gelmesini istiyorsanız e, abone, like, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.